Arkadaşlar hepinize selamlar. Bayağıdır video gelmiyordu. Biraz abonelerimiz artmış. Video geliyordu ama önceden çektiklerimiz geliyordu. Öyle yeni bir oyun buldum. Bunu oynayacağım. Biraz oynadım ben video dışında. Böyle market oyunu. Siz de severseniz sizinle beraber buradan serimiz gelecek arkadaşlar. İlk bölümdeyiz. Güzel yani. Şimdi marketimiz kapalı tabii ki. Biraz mal sipariş edeceğim de. Oyun biraz kasıyor. Ha bu arada bizim elemanımız var. Şu dediğim gibi biraz oynanım. Bu ne? Poster gelmiş buraya. Bu ne? Biraz oyunum kasıyor. Neyse. Sonradan düzelir. Şunlarımız var. Reklam bir git ya. Şunu reklam. Heh, tamam. Reklam gösterme. İyi. Hala şey bu arada bunu, evet. Bir dakika bir ses açalım. Bir dakika bir internetim. Arkadaşlar internet kapalı oynamanızı tavsiye ederim çünkü çok reklam veriyor. 281 dolarımız var. Bir dakika bir çıkalım. Şuraya paket geldi. Ben paketi alacağım. Pakette ne varmış? Yumurta falan varsa direkt atacağım. Cips var. Hemen evet, cipsi aldık. Şimdi şu open dedik. Şuraya abi. Şuraya. Hı, tamam. 4 tane kaldı içinde. Şuraya öyle koyalım. Kapatalım da koyalım. Daha var mı içinde? Şöyle koyalım. Ha, varmış. 4 tane varmış. O zaman dükkanı açalım. Her şeyimiz yerli. Daha 26'dayız yani. Gün 26'da. Bu şekilde. Sipariş verecektim. Vermedim. Level 8'deyiz. Bu arada burayı ne zaman açacağız ya? Ezan okunuyor. Neyse. Gel bakalım abi. Bizi şuraya hemen bilgisayar başına geçelim. Biraz mal gelsin. Şöyle. Bir dakika ya, yanlış yere geldik. Şuradan bir bakalım. 200 TL diyor. 390 diyor. 390 TL'm olsaydı bundan alırdım. <clears throat> Çünkü bizim büyük rafa ihtiyacımız var. Diyeyim. Hemen 92 lira oldu. Neyse sefer bir şey yapmıyorum. Çünkü her şeyden var ve biraz bak diyorum. Abicim niye içtiğin kolanın şişesini buraya atarsın ki ya? Neyse. Ve çöpümüzü atalım. Bunu alayım.
Bakın gördünüz mü? Burada bu var. Ben şöyle koyayım. Şöyle döndüreyim. Bu arada ben cipse fiyat ayarlamadım. Set price dedik. Böyle 8 liradan satalım cipsi. Kaç diyor? Cipsi verdiği fiyattan satacağım. 6.20. Ah. Ne kıracağımı kafamı kıracağım. Hadi kanka. Ben şöyle elimizle arttıralım. 27. Tamam. 6 buçuktan satalım. Cipsi alın. Abicim sen dışkını mı bıraktın buraya ya? Tövbe estağfurullah. Poşetmiş. Bu arada paralar geliyor. 390 dolarım olunca büyük raf alacağım. Hoş geldiniz efendim. Seni de koyacağım artık ha. Koyacağım kapının önüne şu reklam gitsin. Tamam 383. Bir 10 lira daha kazansak iyi olur aslında. Büyük rafımız olsun diye saat 18.05, 2 saat sonra falan kapatırız herhalde. Tamam 412 lira oldu. Yürüyalım. Kapattım dükkanı. Buradan hemen açalım PC'mizi. <clears throat> Tamam şunu koyalım. 41 TL'miz var. PC'den, yani bilgisayardan büyük raf. Neyse ya bir şey almayacağım. Çıktık gene. Ya bir dakikası var daha. Dükkanı açalım tekrardan. Para gelsin. Şunu alalım şuradan. Bu çöpe gidecek. Çöpe attık arkadaşlar dolabı. <laughs> Güzelim dolap gitti çöpe. Yer kaplamasın ya. Neyse gidelim. 8 dolar oldu. Al abi, al abi, kampanya var abi. Al ya, bunlar kalmasın. Cipsi azalmış. Hemen koyalım şuradan. Lece dedik. Şunu şöyle şuraya Atalım. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Oh oh oh, yarasın tosunuma yarasın. Paralar geliyor. 49 saniyemiz var. Rafımız gelsin. Evet bir. Evet. Uyuyalım. Sabah olsun. Dükkan kapattık. Bir dakika, altında. Al. Bir dakika. Heh. Kapattık. 6.30'da dükkanımız kapandı. Şöyle şey alacağım. Şu raflarımızı artık yer değiştireceğiz. Çünkü yeni raf geleceği için şimdilik şunlar bir burada dursun. Şöyle demesine koyayım. Plus dedik. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bakın şimdi kargo yağıyor. Ha, geldi. Alayım şunu. Evet, şimdi şeyimiz geldi. Heh. Şöyle. Lan. Şöyle. Şöyle birleştirelim. Çok içine girdirmeyelim. Hemen şöyle bir tık geri. Heh. Şöyle koyalım. Orta tam olsun. Şimdi yeni mallarımız gelecek. Heh. Sen de gel. Şöyle, heh. Place dedik. Şimdi bakın. Markete dönüyor yani. Bakkaldık. Market olduk. Paşadayı Market bu arada. Gelmeyi unutmayın. Paşadayı Market. Şuralar bir ayrılmış. Neyse şimdi 74 dolar var. Bir şeyler sipariş edeceğiz. Bu arada her şeyden 2-3 tane sipariş edeceğiz. Olmuyor. 9 oluyor. Burayı bir şey yapsak 8 lira. 8 lira. Bundan iki tane alsak. Şimdi oil. Bir tane de şundan alsak 35 dolar yapıyor. Şimdi level 9 atsam. Şunu da atsam. <clears throat> Tamam. Paketler geliyor. Open.